Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün Sefa Kındır Çukur'dan son çıkan izleyeceğiz.
Yarışmayı kazanır.
Vallahi nefesim kesildi. Ne oluyor lan?
Merdiveni indir, merdiveni indir, merdiveni indir.
Merdiven ver.
Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine çok çılgın, efsane bir video ile karşınızdayım. Bana bir şey olmadı, bana bir şey olmadı.
Oğlum en çok sana olmuş.
Kalkanım vardı. Gördün mü makine?
En çok ona olmuş ha.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bu şekilde ilerliyor. Pes edip ellerini kaldıran çukura veda ediyor, doğru mu?
Doğru.
Çukurdan son çıkan kazanır devam ediyor. Beni paramparça edin gene çıkmam bu çukurdan.
Dünyanın en küçük nüfuslu ülkesinde kaç kişi yaşar? Hasan ilk cevap sen ver.
40.500.
Ali Mustafa tam sen.
8.000. 2 milyon.
2 milyon cevabını vererek doğru cevabı kazanan Sefa Kındır değil.
2 milyon olur mu lan? 2 milyon çok fazla.
Doğru cevap veren Ali Muhsin Atam.
Genel kültürü iyi olan Ali Muhsin Atam kazandı. Hepinizin canı cehenneme.
Size şimdi oyunun kurallarını öğreteyim mi?
Evet.
Oyunda bir delikanlı görün. Çekilin şöyle. Bak şimdi cellat çık şuradan. Sandalyeden kımıldamayacağım bile bak. Cezayı böyle çekeceğim arkadaşlar. Yiğitliğe bakın şimdi. Ağzımı da açacağım.
E benim ödülüm nerede? Ödülüm ne? Ödülün kask.
Hey dostum, bu ödül bir harika bebeğim.
Hani yüzünü aç kalacak? Yalancı işte böyle. Çık! Hani? Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum lan.
Enes yeter lan yeter. Vallahi nefesim kesildi bak.
Enes Hasan'a sık Hasan'a. Lan nefesim kesildi. Allah nefesim kesildi. Hasan kaçtı. Hasan çukurdan çıktı. Hasan diskalifiye.
Dur.
Tamam gel, benle gel, benle gel.
Dur nefesim kesildi.
Tamam gel benle yürü yürü. Tamam yürü yürü. Ya ne oluyor lan?
Vallahi nefes.
Tamam yürü gelsene sen ya. Vallahi yapmayacağım, yemin olsun lan.
Ne oldu Hasan'a?
Hasan kaçtı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gelsene. Ne oldu ona lan?
Nefesi mi kesilmiş? Ne olmuş?
Bence yalan söylüyor.
Yalan ya, numara yapıyor. Bir sıkıntı var. Acun Bey diyor ki oyun kurucu Hasan diyor kurallara aykırı şekilde çukurdan çıktı. O yüzden çukura geri atıyorlar. Normalde pes ettiği zaman ellerini kaldırıp pes ettim demesi lazımken ölüyorum ölüyorum diye çıktı çukurdan ve ekip çıkarmadı kendisini, ben çıkardım çukurdan. O yüzden çukura geri dönüyorsun.
Bu ne? <laughs> Gel gel tamam gel. Dur bir dakika dur. Vallahi tamam gel atlayacağız şuradan.
Kaldırın, atın, atın, atın. Oyna.
Ayağım lan ayağım.
Ay.
Bir şey olmaz lan.
Ne oldu, ayağım kırıldı?
Oldu mu?
Yalan söylüyor, yalan. 2 dakika orada
Çakmak bastı ya.
Bak.
<laughs> Yalancı ya. Ünlü oyuncu Hasan Ülger. Dur dur.
Lan oğlum. Yok lan yok, az sıktım.
Baba.
O bitti bitti, o bitti.
Tamam az sıktım.
Bak her şeye razıyım baba, o yangın tüpü. Allah için.
Altı devam et.
Bak Allah için.
Yapma.
Tamam.
Bak. Oha, yürü arkaya benzedi. Bir şey yok arkadaşlar.
Enes.
Bu yarışmanın bir kuralı, bir adabı var.
Abi dur ya.
Diğer sorumuz geliyor.
Ya yeter vallahi nefesim daralıyor.
40 yaşına geldi ha.
Yemin bile olsun nefesim daralıyor.
Sonuz devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuza like, yorum atmayı unutmayın. Bakın bu soğuk havada gördüğünüz gibi güneş bile yok. Akşamüstü çekiyoruz.
-10.
Bir ton prodüksiyon, çukur kazdırdık. Hepsi sizin için. Favori yarışmacınız kim? Favori yarışmacınız kimse yazın yoruma. Kazananı şimdiden doğru tahmin ederseniz yorumunuza beğeni bırakacağız. Belli olmaz.
Tabii ki de Ali Muhsin Atam kazanacak.
Ali Muhsin de kazanabilir.
Tabii ki de Hasan Ülgenoğlu kazanacak.
Bordo bereliği burada kimse yenemez.
Dünyada en uzun kot pantolonu kaç metredir? En uzun kot pantolonu.
Peki bu kot pantolonu bir insan giyiyor mu yoksa öylesine mi yapmış?
Yok, bir insan giymiyor. Bu dünyanın en uzun kot pantolonu kaç metredir?
En uzun kot
Evet, kaç metredir? Cevabı ilk Sefa Kındır'dan alalım.
500.
500 metre dedi. İnsan giyiyor muymuş?
Yok.
İnsan giymiyor. Dünyanın en uzun kot pantolonu.
Hasan Ülger, cevabı sen ver, o düşünüyor.
31 metre. Ben Ölçtüm ben.
31 metre. 31 metre.
Düşünüyorum şu an.
Neden 31?
Çünkü daha önce gördüm Google'da.
Hadi.
Ya, Gördüm ben.
Sallıyor.
Şimdi görürsün sallıyor mu sallamıyor mu.
30 metre.
Doğru cevap 39 metre, Hasan kazandı.
Alkışlıyoruz.
Ödül ödül ödülden haber ver.
Evet, ödülümüz geldi arkadaşlar. Getir kafanı.
Ben takmayı biliyorum, sen
Tamam.
Yardımcı olayım ben.
Yok lan ben takamam. Olmaz.
İyi de.
Ödül tek kişi.
Arkadaşımızın ödülüne yardımcı olamıyor.
Evet.
Olamıyorsun, ödül tek kişiliktir.
Hayır,
bana özel.
Tut sen. Sıkı tut. Buraya bakma. Ödüle bakma.
İçinde bir şey yok.
Ödüle bakma.
Kaşındırıcı tozu yok.
Tut da şöyle tut, ödüle bakma ama.
Bakma ödüle. Hayır hayır ben...
Aa bakıyorsun.
Ya olmaz kardeş, böyle ödül olmaz.
İyidir.
Yüzü çamur oldu.
Tamam ben takayım Sefa, dur burayı da ben takayım.
Dur şurayı.
Bu arada bizim kanalda da cansız manken şakası var, onu da izleyebilirsiniz.
Cezaya geçelim.
Korkmuyorum. Hiçbir cezadan korkmuyorum. Lan!
Oğlum kaç kaç.
Hasan. Ayıp ediyorsun ha.
Pes etmiyorum, hazırım.
Ne oldu?
Yaşamak için Survivor.
Abi yok ya, ben kapat.
Sallıyor ya.
Ben abi ya abi.
Sen Böyle olmaz ki.
Millet kaçıyor ya, böyle ceza mı? Fırçayla boyayın abi. Pes ediyorsan pes ediyorum de çık amına.
Ağzıma girdi. Ağzını kapat. Ağzını kapat girmesin.
Kımıldayan yok boyatmam etmem diyen çıksın abi. Burası çoluk çocuk yeri değil. Boyayın abi.
Aa, oraya sürdüğün şey bizim yüzümüze değil.
Kanka önce üstten başla boyamaya hepimizi. Altını boyuyorsun adamın.
Bir şey olmaz bir kere
Hasan'ı boyayıp o boyayla da bizim yüzümüzü mü boyayacağım fırçayla?
Ben apış arasının şeyini kabul etmem abi.
Orada ne var dediğin şeye yetmiyor biliyor musun sen?
Apış arası var orada, istemiyorum ben.
Arkadaşlar biraz düzgün gidelim. Bakın adamın alt tarafını boyamadan önce üstümüzü boya.
Aynen. Tamam tamam tamam.
Tamam bırak.
Tamam ağzıma girmesin bak.
Tamam girmeyecek, girmeyecek.
Komple komple.
Yok abi ağzıma girmesin.
Hasan diskalifiye oldu.
Bir şey soracağım. Ödül ne kadardı?
Bak bende nefes darlığı var.
Ödül kaç paraydı?
2,5.
2,5 milyar için değer mi? Ben gidiyorum abi.
5 milyar vereyim.
Değer abi, 2,5 milyar için yapılır yani.
Yok, önemli olan namımız.
Namımız yürüsün değil mi? Aynen.
Namımız yürüsün.
Aynen.
Burada biz bordo bereliliğimizi, savaşçı ruhumuzu gösteriyoruz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Teletabislere benzedi lan. Çok tatlı.
Arkadaşlar siz kendi başınıza denemeyin. Biz bunların bütün denemelerini yaptı ekibimiz. Sağlığa zararlı hiçbir şekilde hiçbir şey yoktur.
Aynen.
O yüzden geldim.
Yeter ya yeter ya.
Gel sırtına.
Puh!
Şöyle yan tarafa.
Oğlum ağzım yanıyor lan.
Yok yok yok, sırtına gerek yok.
Sefa ağzım yanıyor ağzım.
İyi.
Sırta gerek yok. Bana yapılır mı benim gibi adama böyle şeyler?
Dur şuna.
Al su iç al.
Bitti mi yarışma?
Tamam yeter yeter.
Boya bir tek Hasan'a özeldi değil mi?
Hasan al su iç al.
Ne?
Tamam bitti.
Su ver su. Hasan su iç, al su iç.
Niye bana özel? Hayırdır ya?
Hasan al su iç. Su. Al, al su iç. Bu kadar.
Ya böyle iş mi olur ya? Niye bana tek?
Tamam şimdi
Yok.
Arkadaşlar bu
Şimdi Hasan akıllı durmadığı için gittik Hasan'ı tutamadık, o yüzden özel boya getirdik.
aynen devam edemiyoruz. Mecburen yap.
Zaten ben cezayı çektim, sıra sizde.
Tamam otur.
Size sorun bana.
Enes. Yavaş.
Üç bacaklı boyanır.
Aa! Enes. Enes ne yapıyorsun? Hasan sağdan böyle yaptı bu.
Yok. Bana kıyak geçti.
Beni ruloyla adım edecek. Vallahi vurma, ayıp ediyorsun ha.
Bir şey diyeceğim.
Tamam ellerini dizinin üstüne koy. Ellerini dizinin üstüne koy.
Koydum, ben karı mıyım Enes?
Bana kaldır diyordun, buna indir diyorsun.
Buz gibi lan boya Ali Muhsin.
Ben adaletini
Ali Muhsin kaçmak yok ha kanka.
büyük yap orada.
Arkadaşlar bakın benim gibi adam gibi boyatın Ali Muhsin'i. <laughs> Kafam mafam iyice boya. Ben adam gibi savaşırım.
Gözüme girdi
Oğlum savaşçılığımızı ölçüyoruz lan şu an. Enes.
Tanelik olurum.
Neydi onların adı? Bordo bereli miydi?
Aynen.
Sat komandoları nasıl dayanıklıysa biz de öyle olacağız. Çukurdan çıkmayacağız ki namımız yürüsün.
Kafana iyi bakayım.
Oğlum çok tatlı oldun lan pembe pembe.
Şu anda arkadaşlar şartlar gitgide zorlaşıyor.
Kısır mı bırakacağım ben yavaş?
Aynen.
Zorlaşmasının sebebi soğuk olması ve üstümüzdeki...
Aa! Yavaş yap oğlum, kısır olacağım lan.
Bugün yine bana bana
Soğuk değil mi?
Bastırıyor.
ağlamak düşer.
Soğuyor. Hasan üşüyor mu?
Donuyorum.
Soğuk olduğu için artık çıkmak istemeye başladım ben ama dayanacağım. Sen?
Yeni almıştım lan.
Son gücümle direne direne kazanacağız.
Lan oğlum.
Ağzımdan boya çıkıyor ya.
Ya hastanelik olurum.
Buralara taş girmiş.
Dönmek zorunda kalırım bugün İstanbul'a.
Çık o zaman diskalifiye ol.
Aa!
Yap.
Lan ne yaptın?
Yapma abi.
Aklıma gelmedi lan. Dur.
Ya oğlum ya. Ya size böyle bir şey yapmadık ama.
Ya mızıkçılık yaptınız ama. Sen mızıkçılık yaptın diye öyle yaptım. Devam ediyor mu?
Devam ediyorum, neyini devam edeyim daha?
Devam ediyor mu yarışmaya?
Nasıl duracağım böyle? Kımıldayamam ki şu an.
Hah bitti.
Pes etmeden son hız devam. Bu yarışmayı para için değil, büyüklüğümü, bordo berelliğimi, namımı göstermek için kazanacağım.
Tamam yeter ya.
Lan öyle yapma yapma yapma.
Oh mis muah aşkım.
Evet.
Bana yapma bak. Ya ben sana yapmadım bak Ali Muhsin.
Tamam ben bir çıkayım hele.
İnşallah hasta olmayız. Çukurdan ilk çıkan kazanır filan yaptılar ama son çıkan cezalı ve ödüllü konsept ilk defa biz yapıyoruz Türkiye'de. Ben daha önce görmedim.
İlk çıkan değil, son çıkan kazanır. Bizimki farklı.
Serinin devamı gelsin diyorsanız like butonunu çökertin. Sefa Kındır ailesinin gücünü herkese kanıtlayın.
Dünyanın en uzun köpeğinin boyu ayağa kalktığında böyle kaç santimetre ya da metre cinsinden söyleyebiliriz?
Ha.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
2200'e... Dur.
Ne? 250 metre köpek mi olur?
Bence 3 metre vardır.
3 metre dedi.
3 metre mi?
He, benim böyle elimi uzatınca 2.20 falan oluyor. Köpek benden uzundur. 3 metre vardır.
3 metre dedi. Sen kaç diyorsun?
2,5 metre.
Kaç?
2,5 metre.
Hasan Ülger, sen cevabını alalım.
3,5.
3,5 metre. Evet, yarışmamızın kazananı Hasan Ülger olmuyor. Kazanan Ali Mustafa.
Niye?
Harbi mi?
Evet. Doğrusu 2 metre 11 santimdi. 2 metre 50 santim diyerek en yakın cevap veren Ali Mustafa oldu.
Kaç santimdi?
2 metre 11 santim.
Bu köpek benden kısaymış. Tamam, verin bunun ödülünü.
Bitti. Ödül
Veriyorum.
Ceza gelsin.
her zaman Ali Muhsin Atam'ındır.
Arkadaşlar biraz hızlı verin cezaları. Şunlar pes etsin.
Aynen ya, donduk ya.
Artık ben kazanmak istiyorum. Bakın yüzüm çatlak çatlak oldu. Gördün mü? Çatlak mı?
Çatlak oynayalım.
He? Boya kurudu çıkmaz şimdi.
Gele gele bu mu geldi? Ama bunu taktığında alttan girek ki ne anlamı var?
Evet.
Daha ben böyle bir şey görmedim ya. Biz her şeye katlanıyoruz arkadaşlar. Ali Muhsin mızıkçılık yapıyor diyenler yoruma yazsın.
Yo, mızıkçılık yapmıyorum.
Adana.
Tamam, katlanıyorum. Tamam.
Cezaları dans edeceksiniz arkadaşlar. Hepiniz sürekli dans edeceksiniz durmadan. Dans ettiğiniz esnada üzerinize alçı dökeceğiz. Dansa başla! Dans et! Oynayın lan! Oynayın! Hasan oyna Hasan! Hasan oyna! Hasan oyna abi! Hasan oyna!
Gözüm gitti bak, ciddiyim. Torbayla dök, torbayla yukarı. Hüseyin ciddiyim baba.
Oyna oyna.
Tamam. Çıkar.
Dur dur. Yardım edin.
Yüzünü yıka, yüzünü kork.
Gözüm gitti lan. Oğlum yardım edin. Lan tutun bayılmasın.
Lan gözüm gitti, su getirin. Ne oldu lan?
Ölüyor.
Ne oldu? Gözüne mi kaçmış, nefes mi alamıyor?
Her yerine gitmiş.
Harbi mi? İşte ya biz nasıl insanlarla yarışıyoruz ya?
Helal olsun. Ali Muhsin'den bu kadarını beklemiyordum.
Ya işte. Şeyler var.
Vallahi iyi dayanıyor arkadaşlar. Helal olsun. Tamam devam edelim. Hava soğudu.
Devam devam.
Hava karardı. Hasan diskalifiye.
Çocuğun göz salgaları dolmuş bak.
Senin bana söylemek istediğin başka bir şey var mı? Olmadı mı? Durduk yere hizmetçi kız olmadı.
Harbi mi?
Ha?
Çok kötü ya.
Devam ediyoruz. Hasan'ı eledik.
Soruyu alalım.
Hasan'a bu sefer geçirdik. Hasan yol al.
Bir şey soracağım. Videoyu izlerken sonuna gelmeden yazsınlar. Birinci kim olur sizce?
Sefa diyenler yoruma bir yazsın.
Ali Muhsin diyenler 2.
Beni seçin, kazanacağım. Sizin yüzünüzü kara çıkartmam. Sefa Kındır ailesi.
2. Evet.
Beni seçin bak, kazanacağım.
Evet.
Tahmininiz doğru çıkacak.
Soru. Dünyada en uzun süre aç kalma rekoru. Ne kadar süre aç kalmış mı?
Tamam.
Aynen, kaç gün aç kalmıştır?
Söyle. 30. 30 gün aç kalsa geberebilir. 20. 30 gün aç kalamaz.
20 dedi.
Bu arada sorun cevabını, tahminlerinizi yine yoruma yaz.
Evet.
Siz de soruları bizle beraber çözmeye çalışın arkadaşlar.
Hadi bakalım. Doğru tahmin edene kalp atacağız. Doğru cevap 392 gün yemek yemeden hayatta kalan biri varmış.
Yo, ne yemiş?
Bokunu yemiş o, bokunu yemiş o zaman.
Lan bokunu yese gene dayanamaz.
<laughs> 392 gün abi.
300 gün.
İnsan eti.
Ya bizim sorularımız noter karşılığında hazırlanmak. Ya bizde yanlış olur mu?
Bize bugün her şey mübah yani. Adam 300 gün aç kalmış.
Cezamızı söylüyorum.
Tamam.
Cezamız talaş.
Talaş.
Aa, talaş olmaz. Nasıl olmaz? Talaş olmaz. Benim talaş alerjim var.
Adana çocuğuyum.
Hastanelik olur.
Her yerde savaşırım.
Başka bir şey olsun. Yok ondan değil. Dayanırım her şeye ama benim talaş alerjim var ya. Benim hastane şeyim var.
Olur lan.
Talaş alerjim var.
Olur. Bu kadar talaş mı olur? İki torba talaş getirmişler şerefsizler.
Kanka bende hastalık var ya.
Bize cezalar böyle.
Talaşa şeye alerjim var. Yani şu an şişer, yüzüm şişer, hastanelik olur.
Tamam. Tamam ne yapak yani? İstanbul çocuğu işte.
Yüzümü kapatacak bir şey var mı?
Ne yapak Ali Müssi?
Ödülüme bakmak istiyorum. Yüzümü kapatıyor mu?
Ödülünü ne yapayım Ali Müssi?
Senin ödülünü söylüyorum. Söyle. Tulum ve şemsiye.
Tamam. Serinin devamı gelsin diyorsanız Birkaç tane daha oyuncumuz var. Eniştem falan gelecek. Onlarla beraber bu sefer cezaları ben hazırlayacağım. Daha sağlam cezalarla serinin devamı gelecek. 150 bin like bekliyorum.
Tamam. Daha ağır gelsin ya, başka bir şey.
150 bin like bekliyorum. Çukur duruyor.
Motor yağı gelsin. En ağır, başka bir ağır ne olabilir? Söyle ağır bir şey.
Ağır mı?
He.
Ben itfaiye çağırırım. Adamı tazyik suyla yere yere vur.
Tamam, yapalım, yapalım, yapalım. Yaptır.
Önce bir talaşı yiyelim.
Tamam. Ama alerjim var.
Talaşı yiyelim. Eğer daha ağır bir cezanız yoksa ben itfaiye çağırayım.
Ödülüme bakayım.
Tazikli süre gelsinler, bizi duvardan duvara vursun.
Tamam gelsin. Varım. Ben ödülüme bakayım, bir korunabilir miyim?
Şu an tulum yüzünü kapatmaz.
Yüzümü kapatabilecek tulum var mı? Çuval muval var mı, içine gireyim?
Yok.
Yüzümü kapatsın.
Yok. Ne var?
Tulum ve talaş yüzünü kapatmaz. Yani o zaman mecburen seni diskalifiye etmek zorunda kalacağız.
O zaman ben mecburen yani pes etmek istemiyorum. Sadece mecburen çıkmak zorunda kalacağım.
Tam diskalifiye oldun. Kazandım mı ben?
Aha!
Kazandım mı?
Kazanmadın. Sen talaşa belki dayanamayacaksın.
Sen eğer talaşı yersense pes etmeden kazanırsın.
Tamam gelsin. Çık.
Ama bütün iki çuvalı da boşaltacaksın. Kabul mü? Tamam mı?
Umurumda olur mu?
İkisini de boşalt.
Oğlum this is Sparta!
Gel gel.
Çık.
Hile var oğlum bu.
Çık, ne ile var?
Çıkamıyorum lan. Nasıl çıkacağız?
Aldım.
İstemiyoruz.
Dur lan.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kopar mopar.
Sefa Kındır'ı seçen.
Oğlum lan oğlum. Arkadaşlar haksızlık var. Ben bunu kabul etmiyorum çünkü Sefa da biliyor benim toza, polene hepsine alerjim olduğunu, rahatsızlığımın olduğunu. Hastanelik olurum yani. Dayanırım, her şeye dayanırım ama yemin ederim ki hastanelik olurum yani. Talaş bir yerime değse bile vücudum şişiyor.
Babalar gibi cezamı çekerim, şampiyon olurum. Yalnız bu cezalar hafif kalır. İtfaiye ile tazikli su tutturacağım. Kendime eşdeğer rakipler bulacağım. Bir daha böyle bebelerle yarışmayacağım. Karaboyunun bağrından kopan eniştem gelecek. Birkaç tane daha sağlam arkadaşım gelecek bu yarışmaya. Ondan sonra onlarla beraber bu yarışmanın daha sağlamını yapacağız. Çukurdan son çıkan kazanırın. Daha dehşet cezalarla vol 2'si gelsin diyorsanız, seri devam etsin diyorsanız like butonunu çökertin ya. Gelsin bu cezayı da sizin için.
Ya boş yapmasın. Çökün lan talaş işine.
Evet, hazırsa.
Çökün.
Ananı satayım.
Yeter. Yeter lan, nefes alamayın.
Yeter yeter.
Evet, şeyi kapat, kapat, şeyi kapat, şeyi kapat.
Düştü düştü.
Biriniz atlayın.
Merdiveni indir, merdiveni indir, merdiveni indir.
Merdiven ver.
Atlayın biriniz, atlayın lan.
Size bunu bana yapıyor. Sefa!
Kameraya çek.
He?
Kameraya çekiyor muydunuz?
Kayıttaydım ben indim ama.
Ya yapacağın numaraya
Ya ya.
Kamera çekiyor muydu?
Siktir git ya.
Atladım ben.
Kamera çekiyor muydu?
Buradayım burada.
Al, al. Yok, bunları çektiniz mi?
Çektim hepsini.
Çektik tabi, geri zekalı. Yemin ederim ödüm koptu ya.
Ciddi kayıtta mıydın sen?
Ben.
Kaydı durdurmadınız değil mi?
Kayıttayım.
Onların patırdamalarını çektin mi?
Aldım hep.
Yemin ederim ödüm koptu ya.
Korktunuz mu?
Vallahi korktum.
Kazandım arkadaşlar. Şampiyonluğumu size armağan ediyorum. Like, yorum yapın. Serinin devamı daha vahşi cezalarla gelecek.
Burada ileri seviye İngilizce bildiğiniz yazıyor. Evet, yes. Tamam o zaman mülakat İngilizce devam etmemiz için sorun olmaz sanırım. Yo, edebiliriz tabii.
Arkadaşlar, video buraya kadar. Bay bay.